Kendi işime de ilk başladığımda ben Kasım'ın yirmi birinde başladım. İki hafta sonra stand planımız oldu. Bir eventte, özel bir eventte etkinlik yaptık. Ve aslında şöyle, ben açıkçası şey gibi girdim. Hiçbiri satılmayacak ama işte ise reklamım olur gibi girdim. Ve eve döndüğümde çok az mumum kalmıştı. Bu çok güzel bir, hani beni motive eden bir şey oldu. Ondan sonra da evet, ben bu işe başladım. Demek ki yapabiliyorum. O zaman tabii kendi tabaklarım yoktu. Dışarıdan tabak alıyordum. Bizim evde hep mum olurdu. Annem de sever. Yani hem dekoratif olarak hem yakma anlamında. Yani mesela sırf elektrikler gittiğinde kullanılan bir şey değildi. Mesela Kanada'da özellikle çok yaygındır böyle. Bir mağazaya girdiğinizde koca bir reyon, full farklı kokulu, desenli mumlar. Ev dekorasyonuna ilgim olduğu için o şekilde mumlara merak saldım. Kendim üretebileceğim noktayı hani Türkiye'ye geldikten sonra planladık. Şu an geldiğim nokta her şeyimi kendim üretiyorum ve çok mutluyum. Ben Dilara Şerefoğlu Kuzenk, doksan dört doğumluyum, Ankara'da doğdum. on beş yıldır Kanada, Halifax'ta yaşıyordum. Ee, bir sene önce Türkiye'ye geri dönüş yaptım ve kendi işimi kurmaya karar verdim. Serüvenim böyle başladı aslında. Ee, şöyle, biz iki bin dokuz yılında Kanada'ya gitme planı yaptık. Ondan öncesinde Ankara'da eğitimimi sürdürdüm. Ayşe Abla Koleji'ndeydim. Ee, iki bin dokuz yılında lise ikiye geçerken Halifax'a taşındık, Kanada'ya. Orada Nova Scotia eyaletinde e, Citadel High School'a gittim. Ondan sonra eğitimim ekonomi, psikoloji anlamında iki dal yap- yaparak gerçekleşti. Saint Mary's Üniversitesi'nde okudum. Onun haricinde de e, kurumsal bir şirkette, bir bankada başladım iş hayatıma. Ondan sonra da e, şu an e, yedi, yedi buçuk sene boyunca e, global bir yazılım şirketinde çalışıyorum. Türkiye'ye dönüş süreci aslında e, evlilik planları gerçekleşince e, olan bir planlamaydı. E, eşimle nerede daha rahat yaşarız, nerede daha güzel bir hayatımız olur planlamasında Türkiye'yi denemek istedik. Çünkü ben on beş senedir uzak kalmıştım ve hani ileride bu benim için daha zor olacaktı. Şu an Türkiye'de de yaşama fikri hani bu yaşta bizim için daha mantıklı geldi. Ee, kendi işimi kurmam da zaten bu şekilde. Hani kendi işimi kurayım, bir, bir de böyle deneyelim. Onun haricinde o şekilde gerçekleşti. Ben her zaman mesela çizim yapardım. Ee, iPad aldığımda hemen bir kalem alıp bir illustration'a başladım. Hemen böyle bir designlar, bir şeyler. Yani kendim üretmeyi çok seviyordum. Şansımın yaver gitmesi de el becerilerimin hani e, gelişmesiyle gerçekleşti. E, tabii kurumsal şirketin de artısı eksisi var. Ben bilgisayar alanında çok keyifliyim. Yani e, yazılımdan da çok mutluydum. Ama tabii kendi işini kurup kendin ürettiğin tamamıyla beton kalıpların olsun, e, tabakların olsun, mumu baştan üretmek, yani ürettiğin bir şeye insanların beğenmesi, bu çok farklı bir hazmış.
Ben aslında ana vatanıma dönmüş oldum. Ama e, tabii ki bir kültürel şoklar, e, farklı, tekrardan on beş sene sonra her şey aynı değil, insanlar farklı, hayat farklı, ekonomik olarak her şey çok değişmiş. Yani yazları Türkiye'ye geliyordum tatilleri ama hani yaşamak çok farklıymış. E, artı ve eksi yönleri tartışılır tabii ki her yerde olduğu gibi. Ee, şöyle, zaten kurumsal alanda bir şekilde kendini ispatlıyorsun. Yani şimdi işe ilk girdiğin günle bundan birkaç ay sonrası bir olmuyor. Zaten bir şeyler deneyimle oluşan şekilde ilerliyor. Ee, şöyle diyebilirim. Kendi işime de ilk başladığımda ben Kasım'ın yirmi birinde başladım. İki hafta sonra stand planımız oldu. Bir e, eventte, özel bir eventte etkinlik yaptık. Ve e, aslında şöyle, ben açıkçası şey gibi girdim. Hiçbiri satılmayacak ama işte ise reklamım olur gibi girdim. Ve eve döndüğümde çok az mumum kalmıştı. Bu çok güzel bir, hani beni motive eden bir şey oldu. Ee, ondan sonra da evet, ben bu işe başladım. Demek ki yapabiliyorum. O zaman tabii kendi tabaklarım yoktu. Dışarıdan tabak alıyordum. Öyle başladım. Biraz güvenemedim kendime, beton tabak yapabilir miyim diye. Şu an geldiğim nokta her şeyimi kendim üretiyorum ve çok mutluyum. Şöyle, ben her zaman hırslı oldum. Okul hayatım da bu şekilde gerçekleşti. Mesela hani ekonomi okurken yanında pis- psikoloji de yapmak istedim. Psikoloji anlamında da kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ee, bence bir şeyin hiçbir zaman bir limiti yok. Yani yazılım da öyleydi benim için. Hani tek bir takıma girip yazılım yapmak değil hedef. Oradan ne alabiliyorsun? Hangi sertifikaları alabiliyorsun? Ne öğrenebiliyorsun? Ee, hayata bakış açım böyle olduğu için ben birazcık hani hırslıyımdır da. Ee, kendimi frenleyeceğim noktalar tabii oluyor ama bir şey yapınca da en iyisini yapma taraftarıyım. O açıdan benim için büyük bir şans oldu. Ee, şöyle, yani ailem zaten bana çok destek oldular bu konuda. Ee, özellikle annem, ablam, e, onların da görsel olarak zevkleri çok fazladır. Ee, babam zaten hani el yazısı çok güzel bir insan, her zaman güzel e, sanatlara da ilgisi olan birisi. O yüzden hani aileden de güzel bir destek aldım. Ama e, tasarımlarım tamamıyla kendim o anda benim hissettiğim düşünceler, e, renkleri ona göre seçerim. Daha mesela böyle karanlık bir gündeysem daha dark koyu renkler seçerim. Cıvıl cıvılsam daha renkli şeyler çıkarırım. Yani çok güzel bir destek. Bir defa hani ben mesela Kanada'daki işime nazaran baktığınız zaman sonuçta hani kendi işim de olsa baktığınız zaman hani mum işine girmiştim. Ve hani acaba çekinceleri olur mu gibi de hani ben böyle bir işe kalkışıyorum, ne düşünüyorsunuz dediğimde herkes bana çok destek oldu. E bu da sizi tabii ki artı motive ediyor. Hani eşim olsun, eşimin ailesi, kendi ailem. Hani sen yaparsın, sen buna başla, zaten getirirsin devamını. Bu çok güzel bir destek.
Ama tabii her şey dışarıdan olmuyor. İnsanın içinde de birazcık o heves ve şevketin olması lazım. Yani kendi ayakları üzerinde duran bir kadın olmak bence bu hayatta e, bir kadının e, eline tak, taktığı bir altın bilezik gibi düşünebiliriz. Ben bunu birazcık erken yaşadım. Biz, bizi babam ablamla Kanada'ya gönderdiğinde zaten hedefi buydu. İki genç kız, e, lise çağında, üniversite çağındaki iki genç kızın kendi ayakları üstünde durarak başka bir ülkede herhangi bir tanıdığı olmadan neleri yapabilip yapamayacağını, o zorluklarla karşılaşıp hayatın daha zor yönlerini de görmesini hedeflemişti ve e, şu anki noktaya baktığımda ileride çocuğum olduğunda ben de çocuğuma aynı şekilde destek sağlarım. Yani şeyi biliyordum, güzel bir İngilizce olacak, eğitim olacak, her şeyin farkındaydım. Ama o yaşta e, arkadaş çevresi hayatın tamamı ve bütünlüğü olduğu için hani aileden sonra ki biz mesela okulda sabahtan akşama kadar okulda bütün arkadaşlarımızla görüşüyorduk. Hani aile gibi oluyordu. O açıdan e, zorlandığım noktalar çok oldu. Ama orada da güzel bir arkadaş grubu kurunca zaten hayat bu şekildeymiş deyip devam ettik. Ama zor bir süreçti. Bizim evde hep mum olurdu. Annem de sever. Yani hem dekoratif olarak hem e, yakma anlamında. Yani mesela sırf elektrikler gittiğinde kullanılan bir şey değildi. Ee, ben de mesela Kanada'da özellikle çok yaygındır böyle. Bir mağazaya girdiğinizde koca bir reyon full farklı kokulu, desenli mumlar. Yani kola şeklinde bile mum var. Ee, ev dekorasyonuna ilgim olduğu için o şekilde e, mumlara merak saldım. Ee, kendim üretebileceğim noktayı hani Türkiye'ye geldikten sonra planladık. O şekilde. Birazcık tabii şeyi araştırdım. Hani mum yapımı nasıl oluyor, neler kullanılıyor, işte bu aromaterapi kısmı, e, başarılı olabilecek miyim? Çünkü hani mesela bir mumla sabun yapmak aynı şey değil. Herhangi bir atölye ya da kimya, bir laboratuvar bir şey gerektirebilen bir şey mi? E, tamamıyla evde kendim denemek için başlamıştım. Ondan sonra hani şey kafasındaydım. Deneyeyim, olmazsa en kötü kendim yakarım. Ama hani benim hedefim şeydi, yapacağım e, mumlarda da tamamıyla doğal olsun, herhangi bir kimyasal madde olmasın, soya vaksı kullanayım vesaire, o şekilde başlamış bulundum. Şöyle e, yani iki çeşit, çeşit mum var aslında. Beyaz muma baktığımız zaman parafin ve soya vaksı. Parafin çok fazla içinde kimyasal bulunduran bir madde ve e, benim şu an mesela dışarıda mağazalarda gördüğüm kadarıyla çok fazla parafin satışı yapılıyor. Özellikle büyük markalara bakıyorum. Çok e, büyük e, mumlar var, yani belki seksen saate yakın yanan mumlar ama parafin bazlı kullanıyorlar.
Ee, soya vaksı şöyle, soya fasulyesinden elde edildiği için tamamıyla doğal. E, yandığı ortamda herhangi bir kanserojen madde yaymıyor. Ben kullandığım fitillerde de ahşap fitile önem veriyorum. Tamamıyla doğal ahşap fitiller kullanıyorum. Ee, ya da mumlanmış e, ipler, fitiller kullanıyorum. Yani benim önceliğim tamamıyla doğal olması. Ee, en büyük özelliği de tabii ki yandığı ortamda herhangi bir kanserojen, e, kimyasal bir şey içermemesi. Yani şöyle, mesela biz e, annemle genelde gider alışveriş yaparız. İşte gerçek kurutulmuş çiçekler, lavantalar, aktarlara gideriz, esansiyel yağlar vesaire falan. E, o an mesela bizim içimize sinen bir şeyi alırız. Hani bu sadece ticari anlamda satmak için değil de ben bunu evimde kullanır mıyım? Bunun rengi buna uyar mı? Hani renk uyumları olsun vesaire falan. Gerçek kurutulmuş çiçek alışverişi yaparız. Ondan sonra hangi çiçek hangi renkle uyuşur ona bakarız. İşte hangi çiçekte hangi esans yağı kullanılır? Nasıl bir aromaterapik bir e, koku salgılayabiliriz? O şekilde e, bir alışverişe başlarız. Sonra eve gelince şöyle bir oturup bakarım. Bu buna uyar, şu şöyle olur. Çok deneyip bozduğum da olur. Yani mumun bir güzel yanı da şu, hani ileride yapmak isteyenlere de tavsiye olsun. Mumu eğer beğenmiyorsanız tekrardan eritip yapma şansınız var. Onların tabii derecesi, her şeyi çok önemli ama hani bir mumu yaptınız ve beğenmediniz, o sizin için bir çöp olmuyor. Yani beni çok rahatlatıyor. Ben hani mum yapmaktan şöyle keyifliyim. Hani yazılımda mesela üç tane ekran önünüzde sabahtan akşama kadar bir kod yazıyorsunuz. Bir kere çok huzurlu bir iş. Yani o mumu erittikten sonra koyduğunuz kalıpta donması ama bir yandan da şöyle stresi var. Eğer üstüne bir desen yapacaksanız herhangi bir kuru çiçek vesaire, kurutulmuş meyveler, onun e, iyi bir zamanlamasını yapmanız gerekiyor. Mum tam donmadan ama üstünün de hafif donmuş olması lazım. Desenlerin tam olarak üstünde durması için. E, bana çok huzur veriyor açıkçası. E, güzel şeyler çıkarıp hani insanlardan da güzel dönüşler aldığım zaman bu beni çok keyiflendiriyor. Ben mesela hani böyle herhangi bir kalıba mum döküp satma fikrine e, sıcak bakmamıştım. Hani farklı bir şeyler yapmak istedim. Çok fazla sayıda e, Ankara içinde de var mum satan, e, evden mum yapan, atölyesi olan yerler. Ki kendim gittiğim zaman da bu e, mum işine girmeden önce standlarda gördüğüm mumlar, ben şuna dikkat ediyorum. Biraz fazla ben e, detaycıyımdır. Ney nereye koyulmuş, ne kadar koyulmuş falan. Birkaç defa evime dışarıdan mum aldığımda şu an fark ettiğimi görüyorum ki yani Aslında çok böyle özenilmeden yapılmış. Ben o hissi yaratmak istemiyorum. Hani nasıl bir sanatçı bir tabloyu çıkardığı zaman evet çok özenilmiş ya da bir hani heykele bakıyorsunuz İtalya'ya gittiğinizde en ince ayrıntısına kadar, detayına kadar bir şeyler yapılıyor. Ben de buna dikkat ediyorum. Tamamıyla hani benim içime sinmesi önemli. Görsel zevki e, hitap etmesi lazım. E, dokunduğunuz zaman mesela ben özellikle kadife beton kullanıyorum. Doku anlamında da size haz vermesi lazım. Yani tamamıyla şu, evet Veralara mumları farklı. Çünkü çok fazla görsel bir detay da var. Soya vaksı kullanmanın dışında betonun dokusu olsun, kokular olsun. Fazla fazla kokular kullanıp hani koku anlamında da müşterilerimi tatmin etmeye çalışıyorum. Stand zamanlarında böyle daha insanlarla sıcak görüşme yaptığım zamanlarda hani benim böyle bir şey var, buna mum yapabilir miyiz gibi çok soru aldım. Kendi yakın çevremde de hani arkadaşlarıma, etrafımda kendi anneme mesela özel mumlar çıkardık. Ee, yapılabilir bir şey, yani mumun sıcaklığını kabul edebilecek her şeye mum dökülebilir. O birazcık da kişinin zevkine kalmış. Şöyle kış zamanı daha çok böyle e, kurutulmuş portakal, limon, tarçın, e, bu tarz böyle e, ada çayında bulunan o yeşillikler, farklı yapraklarla yaptığım mumlar çok tutuluyor. Çünkü konsepte uygun, sezona uygun. Ama yazın daha çok böyle renkli cıvıl cıvıl çiçeklerin olduğu mumlar tutuluyor. Ee, bazı müşterilerim mesela çok görsellikten ziyade sadece yakmaya yönelik siparişler veriyorlar. Ee, derin mum kalıplarımız var mesela. Çok uzun süre yanan mumlar bunlar. Ee, bazen de sadece düz mum siparişi alabiliyoruz. Hani beton kalıbı çok beğeniyor ama ben sadece yakmalık istiyorum diyor. Ee, ama dekoratif anlamda çiçekli olan mumlar şu anda bayağı bir yoğun satış ilgisinde. Web sitem var şu anda. E, veralara candle nokta com'dan e, sipariş oluşturuyorlar. E, siparişi aldığımda da bir ile iş beş gün iş günü içinde yapmaya çalışıyorum. Hazırlayıp kargoya vermeye çalışıyorum. Yani hızlı bir şekilde de kargoyu gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin her yerine var. Ee, şu an yurt dışı planlarımız var. Ee, görüşmelerimiz de var. Özellikle Kanada, Amerika o taraflarla. Şöyle, e, şu an için Türkiye'deki her yere gönderim yapabiliyoruz. Ee, ama yurt dışı da muhtemelen birkaç ay içinde gerçekleşecek. Yakın zamandaki hedefim şöyle, e, mağazalarla anlaşıp mağazalarda sıcak satış yapmak ve tabii ki internet üzerinden de satışlarımı gerçekleştirmek. Kendi web sitemde de e, Değişik bir aksesuar bölümü oluşturup beton aksesuarlara da yönelmek istiyorum. Yani mumla birlikte e, set halinde satılabilecek şeyler. E, bir sonraki hedefim de ma- kendi mağazamı açıp kendi atölyemde geliştirmek. Ee, şöyle, kadın veya erkek herhangi bir işe girişmek istedikleri zaman şunu söylemem gerekir ki öncesinde iyi bir araştırma yapmaları lazım. Market alanında da satışların hani iyi gidebileceği şeyler üretmek bence çok önemli. Ee, ondan sonra da şöyle bir şey var, biraz klişe olacak ama hayallerinizden vazgeçmeyin. Çünkü başladığınız noktaya ve şu anki noktaya baktığınızda çok büyük bir e, ilerleme kaydedebiliyorsunuz. Ben de sizin ekibinize çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Benim için çok güzel bir şey. İlk defa röportaj veriyorum. Çok her şey istediğim gibi gerçekleşti. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.